Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kule savaşları oynuyoruz. Bu sefer Civan oynayacak. Ben onun yanında duracağım arkadaşlar. Civan bana kulağına söyleyecek, abi ben sıkıldım, o ya oyun bitti diyecek. O zaman ben kapatacağım. Arkadaşlar ve ben de arkadaşlara Civan. Bütün kontrol Civan'da arkadaşlar. Hiçbir şey yapmayacağım. Bir tek durduracağım. E yani durduracağım derken videoyu bitireceğim. Ben de arkadaşlar diğer taraftan Camtasia ile beraber, bu reklam değil, tekrar söylüyorum. Yani her videomda söylüyorum neredeyse.
Arkadaşlar öldüm şu an.
Arkadaşlar öldü. Civan da full kontrol. Ben söylemiyorum. Ben de buradan God Simulator'da oynayacağım.
Arkadaşlar Yusuf'la beraber kule savaşları. Onu da.
Arkadaşlar o kule savaşları oynuyor. Ben de şey oynuyorum. Aa, bu arada adını söylüyorum. Super Doomsfire Simulator. Arkadaşlar benim de oynadığım oyunun adı God Simulator iki. Ee, bu şey at kafasından vereyim.
Arkadaş
Bir dakika Civan. At kafasından vereyim.
Arkadaşlar oyundan çıktı. Sonra sonra oyununa diyeceğim. Arkadaşlar ben tableti başka bir oyuna diyeceğim.
Arkadaşlar bütün kontrol Civan'da, ben de buradan söyleyeceğim, inşallah bir sıkıntı olmaz. Arkadaşlar Civan'la arada bir konuşmamız olabilir. Öz, özür dileriz. Arkadaşlar bekleyin. Açılacak. Tır oyunun oyunu. He, sevdiği oyunmuş bu. Yani gitme gitme. Arkadaşlar Civan'a biraz tembihliyorum. Çünkü ilk defa video çekiyor çocuk. Ben ilk defa video çektiğimde ya ben kendim öğrendim de. Ben YouTube'dan bayağı bir detaylı araştırdım.
Arkadaşlar bakın kay kayma oyundayım.
Evet arkadaşlar bu kayma oyunu ben ilk defa görüyorum.
Yani arkadaşlar yo, kayma oyununun oyunun sonuna dedim he.
Arkadaşlar hani kaydıraktan kayma oyunu vardı, ona benziyor değil mi?
Evet arkadaşlar ben oyunu çok seviyorum ama bu oyunu da seviyorum.
Arkadaşlar hemen şunu şuraya alalım. Civan'a sıkıntı yapmasın. Arkadaşlar birazdan da dediğim gibi Camtasia'dan da şeye başlayacağım.
Arkadaşlar şimdi buraya gidiyoruz.
Çekmeye.
Hemen şuraya gidiyor, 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 gidiyor. İşte buraya gidelim. Arkadaşlar gidiyoruz, gidiyoruz.
Arkadaşlar dediğim gibi bütün kontrol Civan'da. Ben ne söylüyorum ne bir şey yapıyorum. Efendim Civan. Evet. Arkadaşlar Civan bana soru sordu arkadaşlar, videoyu izleyebiliyor mu diye. Tabii ki de dedim. Ya anlamıyor. Arkadaşlar ben de buradan başlıyorum. İnşallah ses yankılanmaz.
Arkadaşlar çok yaş bu oyun. Yusuf iki bak koyuyor. Çatıya koyuyor.
Arkadaşlar merhaba. Yanımda Civan var. Civan'la aynı oyunu oynamıyoruz. O da video çekiyor arkadaşlar. Abi kardeş video çekiyoruz ama farklı oyunlarda o kayma oyunu oynuyor ama karda kayma oyunu. Kayak yapma oyunu.
Arkadaşlar ben de.
Yanımda şu an ben ona hiç müdahale etmiyorum. Ya şimdi Goat Simulator iki oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de şu anda.
Civan benimle aynı oyuna girecekmiş. Civan ilk önce bir sayfayı yenileye, yenilemelisin. Hemen şöyle yapayım. Heh, bak geldi. Arkadaşlar şimdi biraz burada tokatlayacağım birilerini.
Arkadaşlar Yusuf anne çatıma uçar, anne çatıma bir bir Yusuf. Ee,
Ben arkadaşlar şöyle patates edeyim. Ya bazılarını patates edebiliyorum ama zor. Arkadaşlar ben biraz e, bu oyunda yeni olduğum için ama fakat bilenler vardır.
Yusuf anne çatmış değil mi?
E, bakayım aynen. Arkadaşlar bu benim eski videolarımı bilenler bilir. Ben eskiden e, Goat Simulator bir oynuyordum.
Yusuf neredesin? Neredesin?
Civan ben e, ön bölgelerdeyim. Civan biraz sessiz olabilir misin?
Yusuf aşağıya dedim.
Tamam. Arkadaşlar Goat Simulator biri bilenler yani benim gibi beni bilenler, ben mükemmel oynarım, hepsi bilir.
Ana bunun taş taş dönüyor.
Hemen şöyle şu mister Piramid'i yapacağım.
Arkadaşlar benim kapıyı açmam gerekiyor çünkü icadetim yok. Yap.
Allah'ım yarabbim. Kronos'la kapışacağız arkadaşlar. Kronos bizim babamız. Allah. Şimdi Kronos'la kapışma zamanı. İntikam zamanı geldi Kronos baba. Arkadaşlar bunun hikayelerini bilmiyorsanız Yunan tanrılarının babalar, babası Kronos'a çok kötü davranmış. Kronos bu arada Titan.
Arkadaşlar Yusuf'un onadı.
Civan biraz sessiz olabilir misin?
Al şu benim arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar işte babası kötü davranmış ona.
Arkadaşlar.
O, ben de oğullarıma kötü davranmayayım diye hepsini yutmuş.
Arkadaşlar siz bunun Arkadaşlar siz bu bu oyunun hikayeni biliyorsanız biz bu oyunun hikayelerini anlatıyoruz.
Ama annesi Zeus'u bırakmış, sonra Zeus'u Zeus'u kurtarmış.
Arkadaşlar.
Civan ikimiz de biraz susalım, oyunu oynayalım.
Arkadaşlar ben başka bir bölgeye geldim. Babamla savaşacağız. Yusuf sensin savaşıyoruz.
Baba güle güle.
Yusuf sensin savaşacağız biz babama.
Civan ya bu oyunu sen bilmiyorsun, o yüzden fazla bir şey diyemiyorum. Arkadaşlar birazdan da Barış'la oynayacağız ama onda da katil kim oynayacağız? O canım çok az, canım çok az, ölmeyeyim.
Ve
Kronos öldürme.
evet kaç iki.
Baba öldürme.
Kaç iki çok geç bu oyun yine icat etti. Arkadaşlar benim kapıyı açmam gerekiyor.
Hayır Civan, kapıyı açman gerekmiyor. Civan kapıyı kapatır mısın?
Aha.
Arkadaşlar canım bir ama bırakmak zorundayım sizin için. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar Civan oyuna sinirlendi. Biraz sinirli olabilir arkadaşlar çünkü ilk defa video çekiyor. <laughs> Arkadaşlar babamı öldürüyoruz. Baba bunu sen istedin. Güle güle. Of. Baba. Üzgünüm. Arkadaşlar babanın babanızla kapışmak mı isterdiniz yoksa annenizle mi? Yorumlara yazın. Abi. Öldüm. Ama çok güzel oynadım. Kronos'un bayağı bir canını götürdüm.
Arkadaşlar, arkadaşlar birazdan abimle beraber, e, benimle beraber.
Arkadaşlar bakayım kaç dakika olmuş? dört dakika olmuş. Mükemmel. Arkadaşlar, arkadaşlar belki katil kimi video olarak çekmeyebiliriz.
Evet arkadaşlar, aşı değiştireceğim.
Ya belki katil kimi biz oynarız ya keyfimize göre de. Hemen şunu açayım. Hadi reyir haydi reyir haydi. Ne çıktı lan? Uncommon çıktı. Bye bye.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakayım kaç tane kalmış?
Belki.
Dört dakika.
Hmm.
Bu benimki.
Bu mu daha fazla veriyor, bu mu? Pardon, bu mu? Tabii ki de bunu çıkar. Bunu sok.
Esası, bu ya sıvı yoğurdunda değil mi? Sıvı yoğurdunda değil mi?
Arkadaşlar biraz daha oynayalım sonra çıkacağız. Çünkü arkadaşlar sizi fazla sıkmak istemiyoruz değil mi Civan? Civan.
Evet, kaçık oynayacağız.
Oo, Civan sekiz dakikalık video çekmiş arkadaşlar. Civan'dan bay bay diyoruz. Civan bay bay de arkadaşlara.
Bye bye.
Güle güle arkadaşlar.